Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün Azra ile yaklaşık altı aydır biriktirdiğimiz kumbaramızı e, kırıyoruz. Evet, kumbaramız bu. Azra'cığım, sence ne kadar var bunun içerisinde?
Bence altı yüz yedi yüz arası olabilir.
Çok iyi söyledin. Ben şahsen o kadar olduğunu düşünmüyorum. Evet, kıralım.
Kıralım.
E, neyle kıracağız? Alalım. Kırıcımız, evet, yani çekiç diyeceğim ama çekiç değil bu herhalde ama sanıyorum kumbaradan <laughs> daha ağır diyebilirim. Sen mi kırmak istersin? Ben mi kırayım?
Yok, yok ben istemem.
İstemez. O zaman tamam. Hadi Bismillah diyoruz ve kırıyoruz. Umarım yukarı ses gitmez veya aşağı. Hazır mıyız? Korkuyor musun?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Bence içerisinde para var, korkacak bir şey yok.
Yok.
O kadar o kadar korkma. Evet, kırıyoruz. Wow. Evet. Wow.
Wow. Wow.
Çok fazla da biriktirmişiz.
Oo. Oo.
Azra, sence sen mi daha fazla atmışsındır, ben mi?
Yani ben daha fazla atmış olabilirim.
Nasıl oluyor?
Ya niye?
Sen benim yeğenim değil misin?
En çok ben attım.
<laughs> Hadi kağıtlardan mı başlamak istersin, metallerden mi?
Metal olur.
Metal.
Metal.
Tamam. O kadar olduğunu düşünmüyorum şahsen ben ama yine ellerine...
Ben de fikrimi söyledim yani.
Tamam, yine eline dikkat et. Aralarda şey olabilir.
Evet bakalım.
Ee, evet. Şunu şu tarafa koyalım. Sen metal mi saymak istersin? Kağıtlardan başlamak istersin.
Ben kağıtlardan başlayayım.
Tamam. Ben o zaman metalleri yapıyorum. Ee, şu onarlı yapacağım ben. Sen de sayabileceğin şekilde büyükten küçüğe doğru şey yapabilirsin.
Tamam. Tamam.
Ama eline tekrar dikkat et.
Tamam.
Burada bir tane de e, elli sent var. <laughs> Nasıl araya karıştıysa bilemiyorum. Çok enteresan. Bir yuan var. Aa, Çin parası. Yuan. Enteresan.
Çin'e gider onu harcarız yani.
Çin'e, aslında Çin'e de gidecek bir durum yok aslında. Evet. Euro da var. Ben onarlı yapıyorum Azra'cığım. Sen de, sen hadi şey yapmaya başlasana.
Tamam, başlıyorum.
Evet. üç, altı, On altı. Sayması kolay olması açısından ben on altı yapacağım. Bence bu metallerin tamamını sen attın. Kağıtları da ben gibi diyebilir miyiz?
Olabilir. E bir dur da yani saydığım sayıyı unutuyorum.
Sen saymayacaksın.
Unuttum bile.
Önce şey yapalım. Yani böyle bir deste haline getirelim. Ondan sonrasını en son sayarız. Ne kadar olduğunu hep birlikte sayarız.
İyi o zaman. Boşuna mı saydım ben şimdi?
Tabii tabii sen sayma. Şu an e, sadece deste yapmaya çalış.
E bunlar e, yani...
Evet.
Senin fikrin ne burada olacak para?
Valla ben bir euro daha çıktı. Enteresan.
Ben de merak ediyorum.
Benim fikrim yani şu an kestiremiyorum açıkçası. Sen Azra'cığım bak şunu yapman gerekiyor. Bak şöyle. Aslında on yaşındasın yani bence biliyorsun paranın
E ben bilirim, parayı sayarım. E, buruş buruş olduğu için koyamıyorum.
yani kumbara dar hacimli bir yer olduğu için orada tabii ki. Şu şekilde hani sen bir şey haline getirebilirsin. Hani Atatürk de aynı yöne baksın. Benim bu arada şeyim var. Onda tikim var. Sana dikkat et.
E, benim de tikerim oluyor ama senin gibi para tiki değil.
Tabii para önemli, değerli.
Bence buradan altı yüz beş yüz çıkmaz. E,
altı yüz beş yüz.
ya bir, ay işte altı yüz yedi yüz çıkmaz bence diye düşünüyorum.
<laughs> Bence çıkacak.
Çünkü çok fazla sayı söyledim. <sighs>
Bu hakikaten dikkat et ha, eline gelebilir bunlar.
Yani öyle bir kırdık ki sanki inşaatı dozer yıkıyor.
Aslında çok da çok da parçalanmadı aslında ama enteresan oldu tabii. On.
Çekiç olmasa da.
Evet, biz bu arada sayıyoruz.
Ben saymıyorum.
Ee, yok saymıyoruz pardon. Şu an şey aşamasındayız. Bir yani desteleme aşamasındayız. Öbekleme aşamasındayız. altı, sekiz, on.
E ben bunları çok buruş buruş yapıyorum. <laughs> Ben bozuk paraları yapayım bence.
<laughs>
Yani olmadı.
Tamam, eline dikkat et ama batma şeyi var.
Ya batmaz, sen beni düşünme, sen paraları say.
Paralar önemli diyorsun yani.
Ya benim elime can bassa da bir şey olmaz. Sen bir
Yeter ki para olsun diyorsun yani.
e, parayla hastaneye gideriz.
<laughs> Bence hastane yetmez. Sence yeter mi Yiğit?
Bence bu kadar yetmeyebilir.
Yetmeyebilir, evet. Ki yani şu dönemde zaten hastaneye gitmek de çok mantıklı bir fikir değil.
Değil.
Evet.
Olmayan hastalığı kapma ihtimalimiz bile var. Malum bir de korona belası var. Ülkemizi saran. Allah yardım etsin. Çok zor bir durum. Değil mi Azra'cığım?
Evet. Korkuyorum artık. Okullarda.
Sen ama kaç tane koydun? on tane olması gerekiyor. Onu say.
on tane mi koyacağım?
Tabii ki. Yani bu on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüzüncüyü koyacaksın. Evet Yiğit'ciğim, senin tahminin nedir?
Şimdi sen onlukları saydıktan sonra hafif bir tahmin oluşmaya başladı.
Çok beceriksizim ya.
Azra güzel tahmin etti diye düşünüyorum.
Bence
Ben net bir rakam sallamak istiyorum. beş yüz elli sekiz T L çıkacak diyorum.
beş yüz elli sekiz T L.
Ha ha atma.
Neden elli sekiz? Sivaslı mısın?
Evet.
<laughs> Yarı Sivaslı.
Sivaslı değilim. Yarı Sivaslıyım. Annem Sivaslı.
Annen Sivaslı, evet. Azra'cığım sen nerelisin?
beş yüz elli sekiz demek isterim.
Ben mi?
beş yüz elli sekiz doğru. Orada güzel bir kafiye var bu arada.
İstanbulluyum.
İstanbullusun.
Konyalıyım işte, kafam karışıyor öyle şeyler deyince ya.
Tamam, sen parayı say. Sonra biz nereli olduğunu tekrar söyleriz.
Konya, Konya.
Konya. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Burada da on var.
Para saymak aslında çok zevkli ama ben şu aradaki porselenlere takıldım diyebilirim. Çünkü elime bakar mısın? Elimde birazcık e, beyaz böyle porselenin bir de çivi gibi bir özelliği var.
Beyaz şey oluyor.
Direkt içerisine batıyor. Yani bunu evde mümkünse denemeyin. Deniyorsanız da altında bir şey olmasını sağlayın. altı lira var. Bunun üzerine devam edeceğim.
Bakın e, sakın böyle şeyler denemeyin. De, yani bunu böyle kırarken e, siz, siz bir de çekiç, çekiçle kırarsınız. E, zaten bu çekiçten daha ağır. Kırıyorsunuz bir de. Sizin bir de böyle normal metal, böyle kumbara olmayabilir. Demir olur. Pek kesmeyebilir ama demir böyle çizebilir, acıtabilir. Dikkat edin. Bu elli, elli, elli mi sayacağız şimdi?
elli kuruşları ben yine bir şu şekilde şey yapacağım.
yirmi beş kuruş da var burada.
Var. Onları da ayrı bir şey yapacağız. iki, üç, dört, hayır, beş, altı, yedi,
Ben yirmi beş kuruşları ayırayım mı? Ay yoruldum.
yoruldun, sekiz, dokuz,
Ben bunu da şimdi kafama vuracağım.
on. Yok. Onda bence <laughs> vurmasın. Kafasını gerçekten
Öyle bir ağır ki yüz kilo vardır.
yok. yüz kilo, yüz, yüz kilo yoktur.
O kadar ağır ama çok ağır. Bunu bebek taşıyamıyor.
Bu arada bu ne diye soran olursa bu pirinç ee, yani dövecek diyebiliriz değil mi?
<laughs> Bence dövecek o.
Böyle hani bir şey oluyordu bunun içerisinde böyle vuruluyor falan, sarımsak falan.
He, yani şöyle diyeyim, sarımsak gibi şeyler oluyor. Onu şöyle ona diyebiliriz, tahminim o. Tam da bilmiyorum.
Evet. üç, dört, dört,
Bir yerden almıştık işte.
altı. Onları birlikte şey yapmamıza gerek yok. altı, yedi buçuk.
Yedi buçuk mu var?
yedi buçuk var. Şurada geçersiz paralarımız var. Bunları
Bir Çin parası.
euro ve sent var.
Aman Çin'e dikkat.
yedi buçuk. Ee, şimdi Azra'cığım buraya dikkat etmen gerekiyor.
Evet.
Şöyle yapalım. Bu bayağı da döküldü. Aslında kırılırken hani çok tehlikeli gibi gözükmedi ama e, kırıldıktan sonra fark ettik ki gördüğünüz gibi yani şöyle enteresan bir durum oldu burada. Yani aslında baktığınızda bu e, yani iki parçaya böyle üç parçaya bölünmüş gibi gözükebilir ama yani kırıldıktan sonra böyle parçalanması da çok garip oldu yani. Onu anlayamadım. Sanıyorum bu e, şeyle alakalı olabilir. Porselenin kalitesiyle alakalı olabilir.
Yalnız ben kendi açımdan bir detay gördüm. Onu söylemek istiyorum.
Nasıl bir detay?
Porselenin içini bence kontrol etmelisiniz.
Aa. Ya Azra'cığım bunları çöpe mi atacaktık biz?
Aa, e, e, e.
<laughs>
Ya. Öf ya.
Neyse. Allah'tan dikkatten kaçmayan bir şey oldu.
Yani onları çöp atsaydık çöpü karıştıranlar artık <laughs> şey olmuş olurdu.
Para bulmuş olacaklar değil mi?
Evet.
Şimdi Azra'cığım şöyle yapalım. Ben sana söyleyeyim, sen e, aklında tut. Sonra
O konuda çok beceriksizimdir ama artık idare eder.
olsun. Ben şimdi önce metallerden mi başlasak yoksa kağıt?
Bence kağıt. Tamam, evet, çünkü
Azra'cığım oradan kalemi getirir misin bana?
getireyim.
Bir de kağıt alabiliriz oradan. Birazcık. Getir Azra'cığım.
Getireyim.
Şöyle. <clears throat> Önce metallerden mi başlayalım?
Evet, ben mi sayayım?
Çıt on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk yedi nokta elli. yüz kırk yedi nokta elli. Şu an metal para yüz kırk yedi buçuk, yüz kırk yedi T L elli kuruş diyebiliriz.
yüz kırk yedi buçuk yani.
Evet, kağıda geçelim. Kağıtlarımıza.
Bunlar?
on, saydım onları. yirmi, otuz, otuz beş. otuz beş şöyle ayrı şey yapalım. Sonra onu ilave ederiz. otuz beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen. Bir şey diyorsun ama orada göremedim onu, kaçırdım. Ben kaç dedim? Unuttum. Tekrar sayıyoruz. <laughs> on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen.
yüz yetmiş, yüz seksen.
Evet, bunu not almamızda fayda varmış. yüz seksen. Evet.
Oradan yüz seksen mi çıktı?
Metin Akpınar'ın bir filmi var. <laughs> Sayıyorlar, sayıyorlar, tekrar sayıyorlar. Ona biraz benzedi. Şimdi bunu da saydık. Azra bayağı para çıktı ama ben bu kadar beklemiyordum şahsen.
Ama altı yüz beş yüz olmaz.
altı yüz beş yüz.
Olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
beş yüz altı yüz işte yani ne fark eder?
kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi.
Yine aynı sayı yani.
Şimdi burada da yüz yirmi liramız var. Toplamaya geçersek eğer. Azra'cığım yüz yirmi, yüz seksen daha ne kadar yapar?
Evet. yüz yirmi, yüz seksen de üç yüz, evet.
üç yüz T L. üç yüz T L on ve yirmiden oluşuyor.
yüz seksen ile yirmiyi toplayınca üç yüz etmiyor.
Hayır, yüz seksen ve yüz yirmi. Şimdi evet, yüz seksen, yüz yirmi daha üç yüz liramız.
Ha, kafam.
Beşlik hariç üç yüz liramız var. Beşliklerimizi de tekrar sayalım. otuz beşti. Artı otuz beş eşittir üç yüz otuz beş. Evet, artı yüz kırk yedi elli metal paramız var. yüz kırk yedi elli artı üç yüz otuz beş. yüz kırk yedi artı <laughs> üç yüz otuz beş topluyoruz Azra'cığım. beş, on iki elde var bir, bir, dört, beş, sekiz, sekiz, üç, dört, dört yüz. Evet, toplamda toplamda e, dört yüz seksen iki T L var.
E ben altı yüz beş yüz dem yok.
Yani
altı yüz yedi yüz demiştim.
evet, yaklaşık yaklaşık beş yüz T L diyebiliriz.
Ama yani yaklaşmışım.
E, elimizden geldiğince atmaya çalıştığımız, Azra ile beraber atmaya çalıştığımız rakam buydu. Ee, bu parayla Yiğit'ten bir soru var bize. Bu parayla ne yapmak istersin? Açıkçası onu hiç düşünmedim. Ee, bir kısmını Azra'ya vermeyi düşünüyorum. Ee, Azra, sen ne yapmak istersin? Senin fikrini sorayım.
Yani ben daha çocuğum. Ben eğlenmek isterim. Luna Park'a gitmek, denize gitmek. <laughs> Yani bu kadar. Eğlenmek isterim kısacası.
E, tabii yani on yaşında bir genç kızımız için e, isteyebileceği herhalde en mantıklı şeylerden birisidir.
Tabii eve yemek.
Malum e, bugün koronavirüsün, koronavirüsün on ikinci günündeyiz. E, biz de yani evimize erzak almayı düşünüyoruz. Açıkçası kumbarayı açma e, planımızdan birisi buydu. E, yani market alışverişi yapmak, en azından evimize bir şeyler koyabilmekti bizim amacımız da.
E, Azra'ya da e, bir zaman dilimi ayırabilirsek, tabii bu durumlardan dolayı şu an mevcut değil öyle bir zaman e, ayırmamız ama e, Luna Park e, fikrini de sonradan değerlendireceğiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı e, unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Herkese e, iyi akşamlar. Bay bay.
Bye bye.